Sanki bir gece değil, sanki bin gecedir. Hiç böyle bir şey görmedik.
Bir gece değil, bin gece gibi geçti Elazığ'ın Okçular Köyü'nde depremden sonraki ilk gece.
Biter de nasıl biterse onu da bilmiyoruz. Çadırın altındayız. Hiçbir şey yok. Bir tek battaniye sereceğiz, yatacağız. Hiçbir şey yok. Çocukları da hepsini Elazığ'a gönderdik, beş çocuğu.
Elazığ'da bir akrabanız, eviniz, eşiniz, dostunuz
E ne kadar duracaksın ki? Yani gittik bir ay, iki ay ne kadar kalacaksınız? Bir kişi değiliz ki.
Okçular Köyü'nün birkaç gün öncesine kadar sessiz olan sokakları, gece saatlerinde sessiz olan sokakları yine sessizliğe gömülmüş durumda ama farklı görüntüler var, görüyorsunuz. İnsanlar artık evlerinde değil, yıkılmış evlerinin yanına kurulan çadırlarda geceyi geçirmeye çalışıyorlar. İşte bakın bir ateş yakmışlar. Okçular Köyü sakinleri bu ateşin başında sabahı edecekler.
Bu şartlarda hiçbir şey yapamayız. Yani görüyorsunuz, eve giremiyorsun, ev zaten yok. Çadırda yaşıyoruz. Çadırda bakalım ne zamana kadar. Bir yağmur yağar, komple gider.
Bu gece zor geçecek. Kızılay'ın dağıttığı çadırlarda geçecek. İşte yine bir çadırın kapısını aralıyoruz ve bir aile daha burada. Üç çocuk battaniyenin altında şu anda ve bir diğeri de annesinin kucağında. Oysa dün gece evlerindeydiler. Huzurla uykuya dalmışlardı ama bu gece çadırdalar. Güneş battı ama yardım çalışmaları devam ediyor. Sizler de görüyorsunuz, bir kamyon dolusu su geldi Okçular Köyü'ne ve köyde nadiren sağlam kalan bir binaya o sular şu anda getiriliyor. İhtiyaç duyanlara, köy halkına bu sular dağıtılacak. Saatlerimiz tam gece yarısını gösteriyor. Isı iyiden iyiye düştü. Eksi derecelerde şu anda ki buranın da rakımı çok yüksek görüyorsunuz. Endişe köyde devam ediyor. İnsanlar evlerinde duramıyorlar ve yaktıkları ateşlerin başında geceyi geçirecekler. Çünkü kerpiç evlerin tamamı yıkıldı. Sadece birkaç beton bina sağlam ama onlara da girmek mümkün değil. Çünkü artçı sarsıntılar devam ediyor. Peki bundan sonra ne olacak? Ateşi yakmışsınız, ateşin başındasınız.
E mecbur ne yapak kardeşim? Sani dakikada deprem oluyor. Elimize, elimizde geleni yapıyorum. Paramız da yok ki ya yapak.
Akşam yemeği artık ateşin başında yeniyor. Neler söyleyeceksiniz?
Bir şey söylemiyorum.
Sözün bittiği yerde Okçular Köyü. Hava soğuk, çaresizlik diz boyu. Isınmak için her yol denendi. Bu kimi zaman bir battaniyeye sımsıkı sarılmak oldu, kimi zaman da kerpiç evlerin enkazlarından toplanan tahta parçalarıyla yakılmış ateşin üzerinde demlenmiş bir bardak çay. Her çadırın içinde ayrı bir hikaye, katlanarak büyüyen acı var. Gözlerse hüzün ve umutsuzlukla dolu.
Dün sabaha karşı yaşanan büyük facianın feryatları vardı. Bugünse deprem çadırlarında büyük acının figanları var. Gözyaşları ağıtlara karışıyor.
Biz çocukları aldı dışarı kaçtı, ev yıktı. Ben geldim buraya, abimin evi de yıkmış, çocuklar altında kalmış. Ben gelini de bir oğlan ölü çıkardı, bir tane de sağ yaralı çıkarttım Elazığ'dadır.
Çok korktuk valla.
Şimdi bugün altı yaşındaki çocuğum neredeyse.
Korkmak ne demek? Korkmaktan daha kötü bir şey oldu.
İşte depremin etkisiyle yerle bir olan bir evin hemen yanı başındayız. O evin yanı başında bir de çadır var. Aslında bu evde oturanlar artık bundan böyle bu çadırda geçirecekler günlerini. Çadırın hemen yanında sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bu kum torbaları var. İşte bu da aslında buradaki köylüleri bekleyen bir başka tehlike. Şu anda evleri yok ama eğer sağanak yağış gelirse bu kez de su baskınıyla karşı karşıya kalabilirler. Gecenin ilerleyen saatleri köylüler çadırlarında uykuya çekildiler ama mesaisi bitmeyen ekipler de var. Onlar arama kurtarma ekipleri. Her ne kadar arama kurtarma devam etmiyor olsa da onlar her ihtimale karşı malzemeleriyle hazır bekliyorlar. Okçular Köyü'nde acı dinmiyor. Bu dört kişi yaralıydı, hastaneye kaldırılmışlardı ancak yaşam mücadelelerini hastanede kaybettiler. Enkazın altından sağ çıkmışlardı ama hayatlarını kaybettiler ve içlerinden bir tanesi henüz kundakta küçücük bir bebekti. Şu görüntüyü anlatacak kelime bulmakta güçlük çekiyorum. Ufacık bedeni ve gecenin bu saatinde mezarlıkta. Cenaze namazı kılınıyor ama gecenin kör karanlığında ve bir ambulansın hemen yanı başında şu anda bütün dualar o ambulansın içinde bulunan biri çocuk, dört cenaze için.